Merhaba arkadaşlar. Amerika'daki ahbabınızdan saygılar, sevgiler. Uzun bir süredir video çekmiyordum. Kendimi hatırlatayım bari dedim. Tabii yeni yeniliklerle gelmem lazım. Ama bu sefer biraz şahsi yenilikler oldu. Kısacası biraz gezmek istedim. Biliyorsunuz yaşım altmış iki oldu. Artık biraz da gezeyim dedim. Sağ olsun iki kızım sayesinde onlar işlerin başında. Ben dedim gezeyim. Neyse fazla kafanızı ağrıtmadan konuya gireyim. Türk Hava Yolları'nın bir kampanyası vardı. Altı kıtayı gezin, bir milyon mil verelim dediler. Ben de bu bahaneyle gezme turuna çıktım. Aşağı yukarı kıtaların üçünü bitirdim. Şöyle söyleyeyim sırayla. Avrupa'dan Saraybosna'da bulundum. Gerçekten çok güzel. Hoşuma da gitti. O bölgeleri tamamen gezdim. Mostar Köprüsü dahil. Orayı bitirdim. Orası aşağı yukarı tamamen Avrupalı olmuş. Her ne kadar Türkiye'ye çok yakın olsa da. Afrika bölümünden Fas'ı gezdim. Orada bir miktar kaldım. Biliyorsunuz Fas benim ikinci şehrim. Daha doğrusu üçüncü şehrim, üçüncü ülkem. Asya bölümünden Suudi Arabistan'ı seçtim. Allah kabul etsin, umremi yaptım. Dolayısıyla üç kıtayı bitirmiş oldum. Şimdi bu hafta yani ayın on üçünde inşallah Avustralya yolculuğum var. Aslında Avustralya benim çocukluk hayalimdi. Ziraat Fakültesine gittiğim ilk yıl bayağı bir araştırdım. Avustralya yaz döneminde gidebilir miyim diye. Tabii ki gitmek kolay değil. Şimdiki gibi Amerikan pasaportumuz olmadığı için bize vize bölümünde zorluk çıkacağını söylediler. Dolayısıyla Avustralya'yı bir sonrakine bırakayım dedim. Tabii bir sonraki de aşağı yukarı kırk yıl geçti. Neyse hayırlısı olsun inşallah Avustralya'dan arada ufak yollu resimler, selfie'ler atmaya çalışacağım. Avustralya'yı bitirdikten sonra geleceğim tekrar İstanbul'dan Konya. dört Ekim'de Brezilya'm var. Allah izin verirse on gün. Brezilya'da da on gün kaldıktan sonra tekrar geleceğim. yirmi beş Ekim'de Amerika'ya geleceğim. Dolayısıyla bu altı kıtayı da bitirmiş olacağım. Bu arada sizlerden biraz ayrı kalıyorum ama ara ara ben yine videolar çekeceğim. Özellikle işle ilgili olsun veyahut da Türkiye'deki yapacağımız birkaç faaliyetle ilgili olsun. Bunlarla ilgili ben size tekrar videolar atacağım. Ben hem iş adamıyım, hem elimden geldiği kadar YouTuber'ım, elimden geldiği kadar danışmanlık olarak insanlara yardımcı oluyorum. Beni biliyorsunuz. Özellikle Avustralya'da ve Brezilya'da, Avustralya'da, e, Sydney'de ve Melbourne'de eğer müsait olan arkadaşlar varsa hem tanışmak isterim, hem çay içmek isterim, hem Amerika ile ilgili eğer kafalarında sorular varsa oraya yatırımcı olarak veyahut da vize olarak her türlü yardımcı olmak isterim. Dolayısıyla ayın Allah izin verirse on üçü ile yirmisi arasında Sydney'deyim. yirmisi ile yirmi üçü arasında Melbourne'deyim. Oradaki arkadaşlar lütfen benim bana yazın. En azından bir tanışalım.
Bir çay içelim. Yine aynı Ekim ayındaki gezimizde de Brezilya'da olan arkadaşlardan isteyeceğim aynı şeyi. Dolayısıyla hem birbirimizi tanıyalım. Ben çünkü orada sadece gezmeye geliyorum. Şimdilik ticaret yapmak planım yok. Ondan dolayı zamanım çok. Lütfen bu konuyla ilgilenin. Arkadaşlar şunu da belirteyim. Ben tatildeyim diye işlerimizde hiçbir noksanlık olmadan devam ediyor. Bilginiz olsun. Bu benim WhatsApp'tan yazdığınız zaman bu iş WhatsApp olduğu için aynı anda ofisteki bütün elemanlarım da görüyor. Dolayısıyla bütün yaptığımız hizmetler, vergi işlemleri, noterlik, tercümanlık veyahut da danışma şirketine ait işlerimiz, bunların hepsi aynen devam ediyor. Yani Ali Bey yok biz yazmayalım veya ofiste kimse var mı yok mu diye hiç tereddüt etmeyin. Elemanlarla bağlantı kurmak gerektiği zaman lütfen WhatsApp'tan yazınız. Ayşe Hanım beni arayın. WhatsApp'tan siz yazdığınız zaman size hemen dönerler ve aynı zamanda WhatsApp'tan ben de görüyorum. Bütün yazılanları ben kontrol de ediyorum. Dolayısıyla işlerimizde hiçbir noksanlık, eksiklik olmuyor. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.